Arkadaşlar Rana yeniden dedi ki ben dedi etlerin içine mayonezle ketçap da atacağım. Aslında ben dedim ekmeğin üstüne sürelim yani.
Tamam, ekmek üstünde soruyor.
Sen nereden baktın bu tarife, ben onu anlamadım.
Ben biliyorum. Ben bu işi çalıştım.
Sen daha önce dönercide mi çalıştın Rana?
Çalıştım. Her işi yaptım ben. Bak.
Ya nale. Arkadaşlar dönerlerimiz hazır, eline sağlık Rana. Herkesin birer tane. Bu ekmekleri de ısıttım dedim, birazdan bunları da yaparız. Doymazsak eğer. Ay çok güzel gözüküyor. Eline koluna sağlık Rana gerçekten. Salatalığımız da kaldı. Salata yanında şey yaparız, yeriz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Daha doğrusu
Selamun aleyküm.
Daha doğrusu arkadaşlar bugün değişik bir içerikle size geldik.
Hı.
Biraz farklılık olsun istedik. Hem de konuşacaklarım var, onları konuşacağız sizinle beraber. Bugün ne yapıyoruz? Evde döner yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda bir saat falan oldu uyandık biz. Kahvaltımızı yaptık. Dedik döner zaten çok lezzetli bir şey oluyor. Hani acıkmasak da yeriz. O yüzden erkenden yapalım dedik. Rana ne yapıyor?
Su çıkarıyor.
Rana'nın görevi etleri güzelce kavurmak. Benim görevim salatalık biraz doğrayacağım yanına. İçine koyacağız ya, böyle şey yapacağız. Burada döner ekmeğimiz var. Ketçap ve mayonez var, olmazsa olmazı. Burada sirke, çili sos vesaire, soya sosu falan var. Buradaki dönerlerin içine atılıyor ya, o yüzden. O zaman Rana başla. Lütfen şimdiden vlogumuzu, videomuzu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Oluruz daha doğrusu. Evet. Madem öyle, konuşacaklarımı sizinle beraber hazır işimi yaparken konuşayım. Arkadaşlar, benim bundan önceki videomda biliyorsunuz. Ben size bir tuzak kurdum. Bu tuzağı o kadar çok sevdiniz ki gerçekten. Yani o kadar, bak kocaman video düşünün mesela. Bütün günümü sizinle paylaştım, tamam mı? Yemeği yaptım, evi temizledim, her şeyi gösterdim birden bir. Ama siz o ayrıntılara hiç dikkat etmediniz. Sadece geldiniz benim o bir lafıma, bir sözüme dikkat ettiniz. Bu kadar kaosu sevdiğinizi bilmiyordum açıkçası. Dün canlı yayındaydık. Canlı yayında da geldiler, sordular. Dedim burada cevaplamayacağım. Yarınki videoya saklıyorum.
Bunu ne diyorlar? Benim kendine?
Kim?
Shawarma.
Shawarma.
Hı.
Yani <laughs> o video, ben dedim ya hani görüldün. O videoyu ben bilerek öylesine çektim. Merak etmeyin. Bu benim size bir tuzağımdı. Daha doğrusu sizi denemek istedim arkadaşlar. Hep diyorum ya hani siz benim böyle bir hatamı, bir yanlışımı gördüğünüzde beni yargılıyorsunuz. Ve siz diyorsunuz ki hayır biz seni yargılamıyoruz Neslihan. Biz senin iyiliğini istiyoruz falan. Eminim iyiliğimi istiyorsunuzdur ama ne bu sinirlilik yani ne bu öfke onu bilmiyorum. Zannettiniz ki Rana evdeydi. Rana'ya ben dedim görüldün Rana. Dün canlı yayına kadar geldiler, sordular. Dediğim gibi bu benim kendi size tuzağımdı. Daha doğrusu bir denemek istemiştim. Acaba ne olacak diye. Ki zaten şurasını bir düşünün.
Yani insan böyle oluyoruz.
Şurasını bir düşünün. Hani şimdi siz şimdi düşünüyorsunuz ki hayır Neslihan öyle bir tuzak falan değil ya da sen bilerek söylemedin diye. Orada gerçekten Rana falan vardı diye siz düşünüyorsunuz. Bu videoyu Rana editliyor. Ben şey yapmıyorum. Bu videoyu düzenleyen Rana. Videoyu düzenlerken de oradan kesilecek şeyleri tabii ki de kesiyoruz. Bunu neden kesmedik onu bir düşünün. Çünkü bu benim kendi isteğimle olan bir şey. Ben kendim istedim, öyle konuştum. Ve gördüm göreceğimi.
Ondan sonra bir şey daha olacak. Ya yarın öbür gün, ondan sonra birkaç gün sonra yeniden bir şey böyle yapacak.
Ya çıkıyor, hep çıkar.
Yok yok yapacak. Bildiğin gibi yapacak. Ondan sonra yani şey oluyoruz yani ne diyorlar onu? Negatif. Negatif de herkes
Negatif arkadaşlar, çok negatifsiniz. Yani negatifliği o kadar üstünüze çekiyorsunuz ki.
yok yok her insan negatif de çok seviyor.
O kadar çok dert ediyorsunuz ki.
Doğru mu?
Ben hep hani bazı insanlar diyor ki benim şeyime, videolarıma. Neslihan videonun üstüne başlığına çok böyle heyecanlı bir şey yazmışsın. İşte şu oldu bu oldu diye. Ama videonda öyle bir şey yok. Arkadaşlar bunu yazmanın nedeni YouTube'da bu şekilde var olabiliyorsunuz.
Hmm.
Prim yapıyorsunuz açıkçası. Rana şu an yani tam saatinde bakıyorsun sen de. Ben sana demedim mi zaten etlerin üstüne şey baharat dök diye. Dedim mi demedim mi?
Demedim.
Gerçekten <clears throat> siz şimdi zannettiniz ki benim ve bizim bir açığımızı yakaladınız. Arkadaşlar hiçbir açık yakalanmadı. O kelimeyi ben bilerek söyledim. Orasını da ben bilerek kesmedim. Haberiniz olsun.
Tamam, bu konu oldu. Şu anda bunu deneyelim. Ondan sonra biraz bunu yapacak. Ondan sonra yeniden göstereceğim.
Geleceğim.
Bekleyin. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada tavuk etimizi bu arada ince ince doğramıştık önceden. Tavuk etinin içine Rana ee, Kırmızı biber, pul biber, ondan sonra zerdeçal, ondan sonra tuz, karabiber, bunları attın değil mi? Ve güzelce bunları karıştırıyor. Bir tane limon attın mı?
Sirka.
Sirke de atmış.
Limon birazdan atacağım.
Bir tane limon atacak içine. Ondan sonra güzelce onu kavurum, kavuracak. Ben de bu arada salatalarımı hallettiğim gibi. Bir tane turp böyle kestim. Bir tane böyle havuç. Böyle pırasa mı deniliyor buna, ne diyor? Soğan da keseyim mi?
Ki
Bir tane de küçük soğan keseyim, iyi olur.
birazcık yağ.
Vallahi şimdiden ağzımdan su gelmeye başladı. Canım çekti bu arada.
Hmm.
Res- şeyde baktık ya, tarifte baktık ya, tarifi görünce daha çok canım çekmeye başladı. Adam ne güzel yapıyor öyle hepsini, değil mi? Bir tane küçük soğan bulabilirsem yapacağım diyecektim, buldum. Küçük soğan.
Masala थोड़ा हो गया।
Badem mi daha çok soğan? Arkadaşlar şimdi eti böyle güzelce baharatlayıp burada on beş dakika kadar bekleteceğiz. Dolapta patates de vardı buzlukta. Bunları dedim bir e, döndüreyim, mikrodalgada açılsınlar. Biraz bunlardan da kızartıp dönerin içine böyle dizeriz güzel güzel. Burada da salatalarımız hazır. Az kaldı yani, birazdan inşallah hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Rana kızartmaya başladı bile. Hmm.
Koku gol geldi mi?
Şimdiden koku vallahi burnuma kadar geldi.
Hmm.
Biraz ocağın altını kıs ama.
Aşağıda var. Aleyküm selam. Udur abi. Kali, ਤੂੰ ਬਹੁਤਾ ਸ਼ੋਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ? ਬੂਟ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਬੂਟ ਲਾ ਉਧਰ। ਕਾਲੀ ਸ਼ਕਲ। Ayakkabılar giyiyorum, geliyor sürekli. İki gün oldu söylemedim ama yeniden geliyor.
Bir şey söylemeyince öyle yapıyorlar. Rana ne yaptın Rana? Bunlar neden birbirine yapıştı?
Hı? Böyle oluyor ya. Kıyma bu. Kıyma pişiriyor.
Keşke kıyma yaptırsaydık değil mi?
Hmm, kıyma olmuyor. Bunu bıçakla beraber şey yapıyor.
Arkadaşlar şimdi Rana içerisine soya sos, çili sos attı. Değil mi Rana? Ketçap atmış birazcık. Çok güzel kuş şey gel kuşbu diyordum.
Kuşbu gelmeye gel başladı.
Çok güzel kokusu gelmeye başladı. Ben de patatesleri açtım. Bu patatesleri dedik dönerin içine böyle dizeriz. Güzel bir şey yapıp. Hani bizim Türkiye'de oluyor ya, patatesin e, dönerin içine patates de koyuyorlar.
Bu kere bu bir kere yiyeceğiz. Sadece bir kere. Ondan sonra yalvarırız. Bir tane daha ver. Bir kere daha yap lütfen lütfen.
Aa, bir tane daha ver lütfen.
Öyle öyle diyeceğim sen.
Dalga geçiyor bak, gördün mü?
Dalga geçmiyor. Sen bilmiyorum.
Rana bir tane et tattır bari.
Sen
Kaç saat oldu kokusu burnum. Ay böyle değil. Allah'ım.
al bakalım.
Ay çok sıcak.
Ama ye. Söyle.
Hmm.
Ha.
Vallahi çok güzel olmuş.
Yapmayacağım. Yalvar.
Ne?
Yalvar.
Rana yalvarırım lütfen.
Dedim ben sana demedim.
Hatta etler yumuşacık olmuş.
Hı hı. Onu benim iki dakika kadar böyle kapak,
Hmm. Tamam.
ondan sonra böyle yapacak.
Ondan sonra patatesleri hallederiz.
Hı.
Evet, şu anda arkadaşlar etimizi oraya çıkardık. Etimiz burada. Burada patates biraz böyle kızartıyoruz. Rana hepsini şey yapmaya çalıştır. Hmm, çok güzel bir döner yapacağız ya vallahi. Yanına içecek ne alacağız Rana? Meyve suyu mu alalım yoksa?
Alacağız ya alacağız.
Ne alalım diyorum, alacağız ya alacağız.
Alacağız o zaman söyleyeceğim. Ama şimdi değil, çocuklar diyecek.
Sonra hep meyve suyu içiyorlar arkadaşlar, yemek yemiyorlar. Bu arada ben söylemeyi unuttum.
Yine unuttum.
Biz e, iki tane video çekeceğiz. Birisini yaparken sizlere göstermek istedik. İkincisi de mukbang yapacağız oturup. Değil mi Rana?
Değil mi değil mi?
Öyle yapacağız. Arkadaşlar Rana yeniden dedi ki ben dedi etlerin içine mayonez ve ketçap da atacağım. Aslında ben dedim ekmeğin üstüne sürelim yani.
Tamam, ekmek üstünde soruyor.
Sen nereden baktın bu tarife, ben onu anlamadım.
Ben biliyorum. Ben bu işi çalıştım.
Sen daha önce dönercide mi çalıştın Rana?
Çalıştım. Her işi yaptım ben. Öyle bir şey yok.
Hanci. Dönercide çalıştın ama ocağı kısacağız mı kısmayacağız mı bilmiyorum.
Orada bak ilk önce.
Az önce ev şeydi, yüksekti.
नहीं वैसे ही है, गरम है।
बाबा जी आज तुर्की का खाना बना रहे हैं।
Yes.
Türkiye'nin yemeğini mi yapıyorsun diyor.
Bak.
ਧਿਆਨ ਨਾਲ।
लग गया ya orada.
ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ oil ਨਹੀਂ ਆਣਾ। ਉੱਥੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹੀ ਨੇ ਅਸੀਂ ਲੈਣੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਰ ਲਓ। ਚੱਲ ਉਹ ਦਵਾਂ ਕੋਣ ਰੋਟੀ ਪਕਾ ਲਿਆ। Bunun yerine keşke makarna yapsaydık ha.
Bak ya şimdi ne geldi aklıma?
Ne oluyor ya? Bir sabır, bir bekle. Rana şimdi burada dönerin içine malzemeleri atıp ketçap mayonez sürüp salata atıp şey yapacak. Saracak onları, değil mi Rana?
Değil mi? El
Bana çok fazla şey yapma, tamam mı?
el.
Gidelim. Reis bhai se kundi to laga ke aao.
Rengine bakın, rengine bakın.
Ah! Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbi.
Çek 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 çek.
Tamam ben ısıtayım, sen yap. Çünkü ben şimdi kapatamam falan bozulur.
Bu arada sen ne burada dur.
Ben ilk önce ketçap mayonez sürmeyeceğim mi? Ekmeğin içine.
Vallahi sen çok haklısın.
Çemçi vereyim.
Evet, çamçı da istiyorum burada var. Dur bekle biraz. Ben hemen hemen.
Rana.
Bırak be okey.
Sen nereden geldin buraya? Ben anlamadım.
Ben ben uzaydan biraz başka memleket var. Ben oradan geldim.
Sen şeysin, uzaylı.
Uzaylı değil. Uzay bir başka bir ülke oluyoruz. Ben uzaydan bir başka şehirden geldim.
Bu ne? Bu ne?
Arif Fatma.
Ben bak bak bunu nasıl yaptım ben.
Ah ağlayacağım.
Salata da koy, tamam mı?
Salatayı koyacağım.
Salata koyacağım ya, ne oldu?
Hadi Fatma ya. Yerim ben seni ya.
Rana bunları, bunları da yetecek kadar koy. Kagız आपने वो की है? ये ketçap mayonezi de koyayım. Bu kadar yeter mi?
Tamam ya, ne yapacağım o kadar?
Ek plate de dedim. Rana bunu nasıl kapatacağım şimdi merak ediyorum. Madem gerçek bir dönercisin göster yüzünü. Allah'ım Allah'ım. Rana'ya bir şeyler oldu ya Rabbim. Rana'ya akıl fikir ver. Bir şey söyleyeceğim Rana. Bu dönercilerdeki ekmekler daha büyük oluyor. Neden?
Buyurun bayanlar.
Peki bunu nasıl açacak çocuklar?
Hı? Açmayacağız, koparacak.
Okey odur abla.
Bakın şimdi böyle oldu. Sonuçta.
Hmm.
Kokuna bak.
Ay öyle bir kokuyor ki valla. Haydi Rana hızlı ol Rana, acıktım ya.
Acıktım o zaman bunu bak. <laughs> Korktum.
Korkuttun beni.
Hı.
Arkadaşlar dönerlerimiz hazır, eline sağlık Rana. Herkesin birer tane. Bu ekmekleri de ısıttım dedim, birazdan bunları da yaparız. Doymazsak eğer. Ay çok güzel gözüküyor. Eline koluna sağlık Rana gerçekten. Salatalığımız da kaldı. Salata yanında şey yaparız, yeriz. Bir tane fotoğraf çekeyim mi? Dur. Tamam. Aa, hareketlere bak.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz kapatıyoruz. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Ve çok şaşırdınız bence. Diyeceksiniz ki Neslihan sen bizi tuzağa düşürdün. <laughs>
Yok ya, öyle kimse düşünmüyor. Bu arada kimse de ilgilendirmiyorsunuz. Ne diyorlar?
Rana diyor ki kimseyi ilgilendirmez, ben çalışıyorum ya da çalışmıyorum. Bu sizi ilgilendirmez. Size kaç defa söyledik, anlatmaya çalıştık ama anlamadınız. Hala da anlamıyorsunuz. O zaman yapacak bir şey yok Rana.
Haydi.
O zaman mukbang videosunda görüşelim.